Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bana desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı ve zili açmayı unutmayınız. Neutral Türkmenistan gazetesinin bugünkü sayısına göre, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Uluslararası Tarafsızlık Günü vesilesiyle Türkmenistan'ın devlet ödüllerinin verilmesine ilişkin kararnameleri imzaladı. Türkmenistan'ın bağımsızlığını ve egemenliğini güçlendirmede büyük başarılar için, ülkenin ekonomik gücünü artırmak için Türkmenistan Enerji Bakanı Redzep Muradova Hadjay Muhammed'a Sapar Muhammedoviç'a Türkmenistan vatana bolan söygüsü için, vatan sevgisi için, madalyasını vermeye karar verdi. Tarım ve Çevre Koruma Bakanı Altyeva Allanura Nurgeldeviç'a, Tekstil Sanayi Bakanı Resul Shykh Durdiyevich Redzepov, Atageldi Eşayroviç Şemradov, Kültür Bakanı Atageldi Eşayroviç Şemradov, Devlet Bakanı Türkmengaz Devlet Endişe Başkanı Badir Amangeldievich Amanov, Türkmen Neftgel Devlet Başkanı Gay Muradoviç, Türkmen Havayolları Ajansı'nın Başkanı Saburov Dovran Reimbaevich, Aşkabat Gandimov Rakhaym Nurgeldevich'in Kayekimi.
Aynı ödül,
bağımsız devlete ve insanlara hizmet, uzun yıllar boyunca örnek çalışma, aktif katılım ve yüksek düzeydeki organizasyonda özel ayrıcalık için Dubai'deki EXPO 2020 sergisinde Ulusal Köşk'te öğretmenlere verildi. Türkmen Milli Konservatuarı'ndan Mai Kuliyeva, Bayramov Merdankuli, Hidirov Yazberdi ve Baycaykov Gurbanmurat, Türkmenistan Dış Ekonomik İlişkiler Bölüm Başkan Yardımcısı Atacaylaycov Serdar, Ticaret ve Dış Ekonomik İlişkiler Bakanlığı Sermaye İnşaat ve Ulaştırma Başkan Yardımcısı Türkmenistan Veba Karaev, Bireysel Teşebbüs Tekmil Amannepesov Şanepes'in yöneticisi. Ayrıca, Türkmenistan'ın egemenliğinin 30. Yıldönümü ve Uluslararası Tarafsızlık Günü onuruna, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un kararıyla birçok lidere, bağımsızlığın 30.
Yıldönümü,
Jübile madalyası verildi.
Ödül alanlar
arasında Türkmenistan Sanayici ve Girişimciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Dovran Hudayberdiyev, Bireysel Teşebbüs Başkanı Guş Toplumu Alexander Dadaev, Türkmenistan İnşaat ve Mimarlık Bakanlığı İnşaatı Devam Eden Tesisler Müdürlüğü Başkanı vardı.
Orazov Derya geldi.
Aşgabat Şehri İnşaatı Devam Eden Tesislerin Müdürlüğü'nün Başkanı Durdiliyev Şemükhammet. Buna ek olarak, Türkmenistan Devlet Başkanı, Türkmenistan Enerji Bakanı kararı Redzep Muradov Hadjay Muhammed Sapar Muhammedoviç, Tarım ve Türkmenistan Çevre Koruma Bakanı Altiyev Allanur Nurgeldevich, Türkmenistan Tekstil Sanayi Bakanı Redzepov Resul Şayh Durdiyevich, Türkmenistan Kültür Bakanı Şemradov Atageldi Eşayroviç, Türkmenistan Devlet Bakanı Devlet Endişeleri Başkanı, Türkmengaz, Amanov Badir Amangeldevich, Devlet Endişeleri Başkanı, Türkmenneft, Baygeldev Gaykgeldi Muradoviç.
Türkmen Hava Yolları Ajansı Başkanı Saburov Dovran Reimbayeviç, Yapım Aşamasındaki Tesisler Müdürlüğü Başkanı Orazov Derya Geldi Nuryeviç, Yapım Aşamasındaki Tesisler Müdürlüğü Başkanı, Aşgabat Şehri, Durdiliyev Şemükhammet, Türkmenistan Sanayici ve Girişimciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Hudayberdiyev Dovran Allamuratoviç, Bireysel Başkanı Girişimi Guş Toplumi Dadaev Alexander Sakatoviç'e bağımsızlığın 30. Yıldönümü ve Uluslararası Tarafsızlık Günü verildi.